Evet arkadaşlar, Karakin'deyiz. Yanımızda çok önemli, değerli bir isim yok. Ege var. Ege ile birlikte de devam edeceğiz yolumuza. Karakin'e atlayacağız. KARAKİN iğrenç bir map. Aksiyon maksiyon yok. İnsanlar az. Araç da yok. Scope da yok. Bir tane roket koymuşlar. Kusura bakmayın ama yani P90 bile daha güzel sıkıyor ondan. Eğim istiyor.
Ne bence daha iyi.
Valorant oynayan arkadaşlar.
Harita bu arada tam bir Mardin değil mi?
Aynen kanka, bir Mardin havası var. Yani bir anda aşağı inip Berdan Mardinli ile çatışacakmış gibi hissediyorum.
Zaten şey isimlerine bakarsan Başra filan Basara filan diyor, baksan garip yani.
Aynen. Mardin'de de Başara diye bir yer var değil mi?
<laughs> Ne bileyim oğlum işte şey tarzı.
Kanka Mardin'e kaç kere gittin sen?
Gitmedim ama yani.
Ya herkes turist oldu. <laughs>
Evet, arkamıza bakmayalım. Boş ver arkayı sen.
Yok kanka, asıl arkana bakacaksın. Niye?
Yok.
Zaman...
Baktım kötü şeyler.
Ay yabadabadu. Aha bak şimdi bak, M762'yi buldum.
Silah yok ki.
Bak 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 bak. Bak. Aha silahlarımı buldum kardeş. Sıkar mı kullansam Q'ye bir.
Hiçbir şey bulamadım ya.
Neyse gel kanka gel, AKM de var burada, Sıkar da var ama.
3x buldum sana.
Tamam. Gel buraya, bunları al. Ama kötü bir haberim var. Mermisini biri almış, kim almış bilmiyorum ya.
Olsun. Buraya bir lootlayayım, geleceğim hemen oraya. <laughs>
Evet başlıyoruz arkadaşlar. Gel kanka, gel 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 gel.
Oo, 3 level yelek buldum, çok iyi.
Kanka nasıl bir harita?
Burayı bence lootlamaya devam edelim. Burada çok hoş lootlar var.
Kanka gel gel, bir tünel bulalım. Tünele gelelim. Burayı patlatmışlar mı? Ne olmuş anlamadım. Heh, şuradaki tünel bak. <laughs>
Terörist.
Evet çıktım dışarıya. Dur içeri patlatayım gidip.
Gel orayı bir patlat.
Evet Nokia 33 onunla patlattık tünelimizi. İçinden aha. Güzel bir şey çıksın baba, güzel bir şey.
Ne çıktı lan?
Bunlar ne lan? Bu ne lan? Bura metroya benziyor lan. Kanka.
Bu arada bizim açtığımız... Allah Allah.
Bomba yok mu ya hiç? Aha burada bir yer daha var. Ege gel gel.
Kanka ben kar 98 buldum ya.
Abo bak ben de buldum işte bak. Bak bak şimdi bak, dur bak.
Şimdi işte bu oyun bitiyor herhalde.
Baba oyunu aldık. Ben sana söyleyeyim.
İnşallah, inşallah. Çık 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 lan!
Bak şimdi bak 33 ol sesine bak hele bak.
Lan çık!
Bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya, bu PUBG'ciler var ya. Aha bir arkadaşımız burada kendini bana kurban etti. Güzel bir çocuktu.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Kendisini çok severdim.
Mükemmel bir şekilde kaldım kanka. Bir tane vuruş attım hadi.
Bütün arkadaşlarına. Lan oğlum sana mı yazdı? Neyse ötekini de bana yazsın.
Ne olmadı?
Canın sağ olsun. Seni pis insan. Gittin benim botumu öldürdün.
<laughs> Ya bir 3 level kask be.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sürekli bir gördüğüm bir tane bıngıl gördüm. Gel lan buraya.
Helal.
Evet, bir bıngılı daha indirdik. Bıngıllar,
Fazla mermi harcama Ataberk, neler yaşadığımızı. <laughs> Yani.
bıngıllar, bıngıllar <laughs> savaşıyor. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Bak Ataberk ve... Aa gördüm gördüm.
Location. Location. Location diyorum hala.
Adam pinkte.
Adam pinkte diye.
Marked a location.
Ah şimdi ben o adamı nasıl pinkliyorum gör. Ya.
Ha bir tane body'ye de Karla.
Oğlum nerede olduğu görükmüyor ki benim şeyde. Aha dur dur adam böyle.
Bak şurada.
Marked a location.
Bana deniyor, bana deniyor.
Baba yapma baba, tamam sensin.
Bayılttım bir tanesini şeyle.
Baba adamlar iki kişi aşağıda ya. Baba o roket attı lan.
Karla bayılttım bak, onu al.
Abi aşağıda adamlar, dur bir.
Kanka yukarıda da var bak. Arkadaşını kaldıracak. Tamam onu da bayılttım. Of.
Güzel oynuyorsun ama dur, adamların biri burada, adamların ikisi de yanımda, gel.
Tamam şurada da var. Bayılttım. Bayılttım.
Evet, birini ben birini sen aldık ama yukarıdakileri öldürmen gerçekten beni kurtarman. Mesela bir daha çatışırsak ben seni kurtarırım. Benden bir can kazandınız Ege Bey. Funda.
Okey.
Şöyle bir görüş yakalayabilir miyiz diyeceğim de bir dakika.
Tam olarak nerede? Yani o evlerin orada mı dağda mı?
Kanka sadece silah sesini duydum ya, nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha.
Abo bak seni şerefsiz. Aha 350 de 350 de sağında. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Neyi buldun oğlum sen?
Gördüm.
Adamın elinde ne var lan? Abi nasıl canım gidiyor ya?
Yemedi pezevenk.
Adam nerede?
Direkt ağrı kesici. Kanka bak. Yani o şeyin orada sanırım.
Baba yok ya.
Yeraltı sığınağı mıdır nedir amına?
Bu ne, hile mi?
Adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Bayıldı.
Güzel. Aha adamı gördüm bu kez, dur. Adam 305'teymiş.
Onu alsana.
Abo vurdum ama o da beni vurdu, gel. Kanka aşağıdan gelirsen beni kaldırırsın. Taşın arkasına yaslandım, gel. Bak lan, bak lan, çetoya bak lan.
Görüneceğim adama yalnız bir.
Kanka sağ solundan gel, sana göre sol. İn in in, aşağı in, aşağı in. Heh. Sıkıntı yok, o arkadaşı biz alırız, dur. Ben de sıktım, o da sıktı, benim canım daha azdı.
Gördüm. Cam bas öyle çık bak. Tek yemem ben belki HS yemezsem.
Öyle yapacağım biliyorum.
Kaskını patlat.
Neyi vardı? M24'üm vardı bak. Görüşüm yok. Görüş olmadan çıkma, gösterme.
Dur dur ben ona yaklaşacağım ya kanka. Bak bak roket mi attı? Şerefine.
Bak şurada da adam var.
Delikanlı. Şimdi git. Arkadaşını öldürenlerden intikam al yiyorsa.
Tamam gördüm.
Ben de gördüm dur.
Hadi öldürdüm, hadi uza buradan.
Kanka güzel aldın adam ya. Aşağıda adamlar var. Abo wow wow 20'ye gidiyorum.
Adamlar nerede biliyor musun? Bak location attığım yerde adamlar vardı. Dikkat et oraya.
Marked a location.
O labirent şeyin orada işte. Ya oraya ne diyorsun? Yeraltı sığınağı mı?
Lütfen adamın kafasına sıkmadın inşallah.
Labirent mi? Nereye? Kafasına sıktım kanka direkt.
Kafasına sıkmışsın, adamda kask yok.
Kanka <laughs> ne yapayım yani?
Bakayım sana.
Öldürmek.
Oğlum o tekinde de yok lan.
Ataberk bana bir sıkıyorlar kanka.
Hayır adamı göremiyorum ki sıkayım. Karşılık vereyim.
Keşke ben de görebilsem. Yani o 20 tarafı gibi ya. Bilmiyorum da.
Kanka bence de 20 tarafı gibi ama adam yok yani. Şaka gibi ya.
Sakin sakin alacağız bunu.
Abo wow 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 çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Yelek de gitti al. Başladığımız yere geri döndük kanka. Kaskın ol.
Öldürdüğün adama baksana, öldürdüğün adama bak. Belki vardır iki seviye.
Yok yok onlarda da yok ya. Onlar bizden aç amına koyayım. Şu drop'a gidebilsek var ya 10 numara olur da. Aha adamı gördüm geliyor dur.
Buradan çıkarsak ölürüz kanka bak. Nerede?
Bayılttım.
Helal.
Kanka onu o taşın arkasında biri daha var.
Gördüm gördüm.
Dikkatli ol.
Marked a location.
Adamı mı gördün? Kanka aşağıda bir adam daha var. Dikkatli olursan.
Of bayılttım bayılttım.
Kanka dur biri daha var orada. Onu öldürmen lazım.
Öldüreceğim. Siktir.
Ya şurada bir adam var ya. Yapma bunu. Yapma bunu, yapma yapma. Burada bir adam daha var Ege, ben bunu almaya çalışacağım dur.
Ay ya işte bu kötü oldu kanka.
Yaklaşalım yaklaşalım. Yaklaşalım buraya yaklaşalım. Bak burada adam var diyorum sana.
Kanka arka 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 arka.
Bir şey yok bir şey yok, sakin ol.
Arkayı aldın değil mi?
Aldım aldım gel. Kanka kaskımız yeleğimiz yok. Aa, adam şurada. 335'te sarı evin arkasında. Dikkatli ol. Abo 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 yapma ya, pusmuş ya. Burada kanka bak 55'te. Adamsın. Adamsın.
Gram canım var, gram canım var.
Adam var adam var adam var. Kaç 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 kaç.
Gösteremem gösteremem, sakin sakin.
Heh şimdi gelebilirsin işte bak. Eve gireceğim eve gireceğim eve gireceğim.
Geleceğim geleceğim.
Bekle.
Tamam.
Bekle. Gel bro. Allah'ını ölürüm seni.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir sıkıyor şerefsiz. Ona ben bir kere karla sıktım ya.
Sıksın sıksın. Kanka bu son sıkışlar ya. İkinci olsak da canımız sağ olsun. Buraya kadar geldik kanka, kasksız yeleksiz yani. Bak bende yok, bende hiçbir şey yok.
Evet benim 3 level hırkın canı yok.
Bak üstümde ne yelek var ne kask. Yani çatışamam ben.
Nerede o gör? Geldi sanki. Molotov attı.
Güzel. Oo.
Kanka benim pusmam lazım, yoksa onu yiyemeyiz. Geliyor, buraya geliyor, gel.
Sakin. Düştü bir tane.
Öldürdüm düşürdüğümüzü.
Hadi sik. Ha, bu kadar.
Yes! KARAKİN dediğin nedir ki baba, biz kasksız, yeleksiz, <laughs> kasksız, <laughs>
Kasksız. Güzel maç, güzel maç.
yeleksiz birinci olan adamlarız. Kimse bizi hafife almasın. Gidin söyleyin abilerinize. Malafat üret de Adana Uptown bizi tokatlat değil, kasksız.
<laughs>
Kasksız.
Benim kaskım vardı ama.
Evet, gene güzel bir birincilik. Hadi Erangel'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Erangel'a atlayıp Yasnaya Polyana'da yargı dağıtıp videoyu sonlandırıp sizi mutlu etmeyi düşünüyoruz. İnşallah olur. Amen.
Bir de Polyana'yı boş ver. Ya da atla.
Atlayalım atlayalım.
School diyecektim de.
Yeter. <laughs> Lipovka'ya mı atlasaydık acaba? Neyse, Yasnaya Polyana'ya atlayalım. Evet arkadaşlar.
Yine bir erken atlama.
Yasnaya Polyana'da bir yargı dağıtma videosuna hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim. Normal şartlarda biz uçaktan atladığımızda bu kadar yavaş düşmemiz gerekiyor.
Aşağı iniyor musun? Hiç kimse yok.
Bak adam bak.
Yok kanka, biz şimdi Ege ile Livik oynadığımız için o burayla orayı karıştırıyor.
Dipçik gibi indi amına. Yok, ben gerçek hayattan bahsediyorum.
<laughs> Bak yanlış yerde lootlanıyorsun. Loot burada.
Kanka bence bu hiçbir yerde ya, öyle şansına yani. Niye kimse yok ya?
Kanka bu PUBG'de en sevdiğin harita hangisi?
Nasıl işte ya?
Gelecektim de.
Bir taradı var ya beni.
Allah Allah, bot değil miydi kanka?
Bayağı taradı da kaçmaya çalıştı sonra silah görüp. Uzi'yle taradı uzaktan, ondan bir şey yapamadım.
Abo! Wow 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 wow. Ne buldum?
M4.
Kar 98. Kar.
Bana versene, sana sevmiyorum.
Evin içinde değil mi?
Adamın böyle kafasına sıkarlar. 6x'ini de böyle alırlar kardeşim. Eğer videomuzu izlersen iyi bir insandın. Seni unutmayacağız. Arkadaşına da söyle, beni kimse öldüremez. Burada kral da kural da benim. Ona göre yani.
Allah'ım ya.
Dünkü bebelere bak ya, çıldıracağım Allah'ım ya.
Tamam gel gel.
Kanka 3x var, gel şunu al. Kar 98'e de 6x'i taktım. Şu an acayip mutluyum. İşte böyle çocuklar, adam olacaksınız. Ha, bir arkadaşımız daha geldi. Şanslı bir arkadaşımız daha var burada. Ya seni çılgın çocuk, benim öldürdüğüm adamları mı unutuyorsun sen? Seni yerim ben ya. Kırbağaya bak ya, kurbağa.
Onda var mı SKS, mini?
Yok kanka. Evet. Buradan gitmek lazım.
Yanaklık buldum.
Ay, bir kurbağayı daha indirdik. Abo yapma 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 yapma. Baba adam var burada 340'ta damda. 340'ta damda Ege.
Gördüm.
Kaldır beni, kaldır.
O da oradan çıkamaz, can basacak. 3 tane de yedi.
Güzel güzel, o arkadaş benim kurbağayı öldürmeme izin vermedi. O mu öldürdü? Benimkini çaldı mı?
Herhalde.
Herhalde deme ya.
Geldi sanki.
Hala orada mı o?
Adam damda.
Bekle kanka dur, cam basmam lazım. Bir cam basmam lazım. Beni hoş karşılamadı o arkadaş. Ben de onu hoş karşılamam ama. Ben de onu hoş karşılamam. O hele benim kilimi çaldı mı? Dur bakayım. Çaldı değil mi it? Hırsız ya. Bekle bak, ben onu nasıl öldüreceğimi biliyorum, dur. Ben senin ağzına tüküreceğim, dur sen şimdi şerefsiz. Kurbağa gibi olacağım birazdan. Kurbağa gibi vırak vırak diyeceğim.
Bence yakın oynayacak ya, uzakta alamayacağını anladım.
Onu yiyeceğim, dur.
Çıksak mı ya buradan ufaktan?
Aha vuramadın işte bak.
Bomba olursa bir tane daha.
Kanka biraz tarasana.
Nerede nerede?
Biraz tara, yanaşacağım. Taraman lazım. Adamsın. Dur yaklaştım. Bekle. Sadece darla, anladın mı?
Hadi siktir git.
Ya oğlum niye öldürüyorsun ya?
<laughs> Kanka ya ben ölecektim ya o ölecekti. Bir seçim yapmak zorundaydık.
İyi yaptın kanka. Hayır salak. Yani bana takmış lan beni öldüreceğim diye sana sıkmıyor.
Evet sana zaten bakmıştı, ben öyle vurdum ya.
Atla kanka. Hayvan gibi ses çıkarıyor bu da ya.
Hmm. Bize çok riskli bir araç ya. Direkt çekeriz yani.
Bir dakika. Önümüzdeki aracın arkasında adam var, gördüm. Bize nişan alacak.
Tamam insek inin in.
Şu 335'teki aracın arkasındaydı sanırım. 6 kişi kaldı bro. Ege neredesin?
Biliyorum.
Heh bak sıkıyor.
Sana mı denedi?
Yok beni daha görmedi.
Ama bırak bizi fark etmesinler.
Kanka motormuş herhalde adam zannettiğim. Gel gel.
Bana deniyor, bana öldüm. Bu arada bir şey değil mi kanka? Şeyden yani bildiğin karşıki dağlardan sıktı şerefsiz köpek.
Bir dakika bro.
Yanına doğru geliyorum, beni kaldır. Bayağı uzaklar, sakin.
Vurdum kafasına sıktım arkadaşın. Gel seni koruyacağım bak. Arkadaşın kafasına.
Gelene kadar ölmem umarım.
Kafasına sıktım ha, sana sıkacak diye.
350'de
Gel artık.
geldim.
Ya ben senin ölmene izin verir miyim ya manyak.
<laughs> Evet.
Ama o arkadaşlar oradan çıkamayacak yani, öyle güzel bir şey var.
Evet.
Bak geliyor mesela, arabanın arkasında gördüm çakalı. Bak ölmemeye çalış ha. Gözünü seveyim. Oo.
Kanka ben şu an ne zırhım var ne canım.
Arkadaş solda dur.
Çok kötü bir durumdayım.
Gel bana gel. Arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel. Arkaya oyna gel. Gel onu pusacağız gel.
7 Aa geldi.
İşte bu kadar. Bu adamı unutlayalım, arkadan arkadaşı gelecek.
7.62 varsa salsana lütfen.
Yo benim 7.62'lik bir şeyim yok zaten. Çabuk cam bas ya. Aa 8x. Kar 98'i al. Sana 6x attım. Kar 98'i al, 6x kullan. Adam sıkmıştı oradan göremedik, bizi öldürür mü öldürür şimdi. Bas bas bas. Hadi 4 kişi kaldı inşallah.
Direkt yardır.
Timlerdir.
Dağa çıkacağım kanka direkt. Artık aşağıda yapacağımız bir iş kalmadı.
Mantıklı. Daha drop düştü ama bak.
Tamam, daha iyi. Al sana alan.
Alan bayağı bir bizde hatta.
Bitti ya oyun bence.
Bak yakın oynarlarsa benim AK avantajım var mesela.
Ya benim de M416 avantajım var da.
Kanka burada tank var.
Ne var?
Tank. Bu çalışıyor mu?
Yok. Aha drop'a gidek bak.
Yemin ediyorum bir an çalışacak sandım.
Drop'a gidek. Baba drop'a gidek, drop'a gidek çabuk. Tanktan kaçtın mı sen?
<laughs> Evet tank. Bir an dedim gerçek mi? Bunu okuyayım altına.
Baba ya drop öyle bir yere atmış ki göremiyorum ya.
Harbi bak bunları kullansak var ya öf Ataberk.
Ya Çanakkale Savaşı'na mı diyor kanka ya? Aa, drop'ta mı? İşaret atsana.
Marked a location.
Ha, dur gördüm.
Öldüm. Ölmüyorum. Lan bana bildiğin 10 kişi tarıyor ya.
Arkadaşımız ölmüyordu ama öldürdüm. Bayıldı yani, öldü demeyelim, onu kurtarır şimdi o şerefsiz.
Ben
Öyle bir yerdeyim ki.
bayıldım ya.
Baba ciddi olamazsın ya.
Öf kanka kaskım yok ki tek yiyorum.
Ve adam
Gelebilir misin? Sana doğru geliyorum.
yukarıda dur.
Buradan çıkarsam ölme ihtimalim yüksek. Hadi ölmem ya.
Bekle istersen gel.
Ya benim tek sorun kask ya. Başladı. Sen de, sen de. Deneseydin keşke kaldırmayı da işte riskli öldüm bu arada.
Kanka adamlar.
Sen de ya ben öldüm. Kaldırsana gel gel.
Abi dur dur, arabayla adamlar bizle dalga geçiyor. Sen diyor ki kaldır.
Dalga geçmiyor kanka kaldırmaman için yaptı işte. Kanka 4'e 1 mi kaldın sen?
Aynen kanka.
<laughs>
Bekle ama şimdi dur. Bu bir. Ne oldu lan aslan parçası? Düşündüğünüz gibi çıkmadın mı? Anana avradını düşündükleri gibi çıktık. Baba arkadakilerle mi uğraşayım? Senle mi uğraşayım ya? Tüh!
Neyse neyse. İkinci olmak da bir.
Arkadaşlar gerçekten yani birinci olmak için elimden geleni yaptım ama sağlık olsun.